Şuradan bir long girdik. Yükselirse, uçarsa fena kazanacağız. Son işlemlerimi de göstereyim arkadaşlar. Ve şu an copy trade yapıyoruz. Yani benim bu işlemlerimi aynı anda yüz yetmiş kişi yapıyor. Nasıl oluyor bu? Adam borsaya, W E X borsasına kaydoluyor. Benim referansımla. Bio'da linki mevcut. Borsaya kaydoluyorsun. Ve arama yerine Kripto Buğra yazıyorsun. Ardından benim yaptığım her işlem senin cüzdanında da tıpatıp aynen gerçekleşiyor. Ve bu sayede sen cüzdanını ben iki kat yaptıysam sen de iki kat yapıyorsun. Ben sadece kardan yüzde on pay alıyorum. Onu da ben değiştiremiyorum. Girdiğin zaman yüzde on oluyor. Bunu yüzde yirmi de yapabiliyorsun. otuzda ben yüzde onda tutuyorum. En düşük orada tutabiliyorum. Gel katıl. Yani, e, gerekirse o kardan aldığım parayı da dağıtırız çekilişle. Gel. Ayrıca Telegram'dayız. Alsat işlemlerim de burada. Ve buradaki herkesin copy trade'de yeri garanti. Gördüğünüz gibi son işlemimizde de yüzde elliye yakın bir kazanç sergiledik. Bütün işlemler burada. Gel Telegram'a bilgi al.